Merhaba arkadaşlar. Dediğimiz ama bu sefer canlı yayın çekemedik. Çünkü yanımızda büyükler vardı, o yüzden çekmemize izin vermediler. Biz de aldığımızı gösterelim şöyle. Alanur.
Slime. Çocuklar slime aldık.
Hem de fosforlu arkadaşlar, şöyle şeyler aldık.
Bu arada bu benim, bakın. İzleyin. <laughs> Ama gerçek ağzım değil gerçekten.
Şimdi arkadaşlar şurada içinde şöyle şeyler çıkıyor. Bu arada fiyatı otuz sekiz lira.
Hayır, yüz yüz.
Ha, yüz liraydı doğru. Ama biz zengin olduğumuz için bir sıkıntı yok.
Evet.
Arkadaşlar şimdi biz yavaş yavaş ben slime'ı oynayacağım.
Çocuklar benimki pink. Pink.
Benimki blue. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu arada bunun altında sim vardı. Biz bunları karıştırdık.
Ve çok simli.
Evet arkadaşlar, bir de fosforlu. Bakarsanız.
<laughs> Alın size slime.
O kameranın orada.
<laughs> Gel.
Evet şöyle bakalım, uzama testi yapacağız. Uzama testi yapıyoruz.
Bakalım.
Maalesef. Başarısız ama yavaş çeksek iyi olur bence. Alanur'unki oluyor. Bu arada soğuk olduğu için olmuş olabilir. Çünkü ılıdıkça şey oluyor değil mi? Yani.
Çok uzadı.
<laughs>
<laughs>
Ben de yapacağım. Ama benimki olmuyor abi ya.
Diğer şöyle deneme testi yapalım bir de. Bir dakika. Yan. Oo, yan deneme testi de güzel bak.
Güzel aslında.
Oo, bu, bu slime.
Arkadaşlar gelin size bir asmır yapalım.
Şap şap şap.
Öyle değil Alanur ama.
Yeah.
Ya Alanur.
Burada pembe ile e, mavi birleşince mor oluyor.
Bölsek mi ki onu öyle yapsak?
Dur. Ben birazcık alayım.
Yok ama istemiyorum ben ya. Boş ver. Kendi rengiyle iyi bence arkadaşlar.
Oha, baloncuk oldu. Baloncuk baloncuk. Patladı.
Arkadaşlar şöyle benimki biraz ben açmaya çalışıyorum. Bak.
Benimki de güzel olacak.
Hatırlıyorum arkadaşlar, şöyle yapıyorlardı, kafasına içine sokuyorlardı slime'ı.
Evet, o büyük slime ama bu şaka slime'ı.
Yani küçük.
Şakaların, hayır şakaların slime'ı bu.
Bu arada bu slime kaç lira aldık biliyor musunuz? yirmi.
Hayır, yirmi çok az, biz zenginiz. yüz seksen yedi. yüz seksen yedi.
Yani bir de bunun e, bir yirmilik versiyonu var. Yani bak.
Baba ya.
Oo çok güzel.
Slime.
Lan benim laptopu yere mi attınız? Allah iyiliğinizi vermesin.
Hasan abim atmış.
Evet, abim attı. Biz oynamadık falan.
Ne var ya ben onu eşek.
Aa!
Slime'larla fotoğraf çekinelim mi?
Evet. Ben bunu yapacağım.
Anımız olur, fotoğraf çekinelim slime'larla.
Aha.
Olur mu?
Aha.
Burnuna ne yaptın? Yani şöyle bir şey oldu şimdilik.
Çocuklar ne yaptım bak.
Arkadaşlar şöyle açıldı benim.
Ay.
Ya.
<laughs>
Yapma Alanur ya. Arkadaşlar yani çok çok güzel oldu. Kağıt gibi sesi çıkıyor. Çok iyi abi.
Çocuklar e, bu, bu büyük şeker kutularının içinden bir de araba çıktı.
Evet ama bu slime işte ondan çıktı. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Bir de arkadaşlar içinden ne çıktı biliyor musunuz?
Ben ka
Dövmeler çıktı. Figürler çıktı.
bakın dövmeyi göstereyim bak.
Ondan sonra su maymuncu çıktı.
İşte çocuklar bakın bu dövme şu tarafından bir dakika çıkartacağım.
Bu arada biz dövmeleri kullanmıyoruz. Onlar kanser yapıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Hayır, ben kullanacağım.
Ama kanser yapıyor. Kanser olursun.
Çocuklar, çocuklar görüyorsunuz.
Ama kanser olursun.
Ama ben geçiyor geçiyor bu.
Ama gene de kanser olursun. Bir şey fark etmiyor.
Tamam. Çocuklar e, elmalı şekerimiz, e, karpuzlu şekerimizi yiyor.
Ben hala slime'dayım şu an.
Ben
Ben de bir bunu uzama testi yapıyorum. Alarm benimkine niye koyuyorsun?
hayır, bu benim.
Benim kabım nerede o zaman?
Hayır.
Yo.
Yerde kör müsün?
Nerede?
Ya kör.
He.
Kör mü ne be arkadaşlar?
Ama bak bunun üstünde burada pembe iz kalmış. O zaman o benim. Oo.
Çocuklar. Vallahi test. Buna bin puan veriyorum ben bu slime'a.
Ben de veriyorum bu arada. Biz demin şekerleri denedik mük arkadaşlar.
Evet.
Cips de yedik bir tane, o da müktü yani. Hepsi binde bin arkadaşlar yani.
Bin. Şimdi sırada karpuzlu. Karpuzlu. Sen tabii yedin karpuz.
Evet yedim ben arkadaşlar.
O kaç verdin karpuzluya?
Vallahi ben binde o yani binde dokuz yüz.
Ben şunu açamadım ya.
Ama tadı yani güzel, bin dokuz yüz.
Sen benim aşkım.
Tamam.
Aşkım şunu açar mısın?
Ağzını dişini açacaksın, ben açayım.
Ama benim dişim sallanacak. Benim dişim acıyor. Çocuklar bak, bak dişim. Güzel mi? E çok komik gözüküyorum bak. <laughs> Hmm. Ağzımın içinden dudak ağız çıktı.
Alanurcuğum ilk önce ben tadına bakabilir miyim biraz?
Hı hı. Lanurcum değil aşkım. Unuttun mu?
Tadına bakıyorum, bekle. Siz karpuzlu sakız gibi kokuyor. Koklasana be.
Oo evet.
Evet arkadaşlar, lollipopumuz burada karpuzlu. Hmm. Acayip güzel. Arkadaşlar. O kadar güzel ki var ya, keşke siz de denesiniz. Ama siz tabii fakir olduğunuz için.
Evet çocuklar. Sonsuz takipçiniz olman, olması gerek.
Baksana şuralarda sim koymuşlar gerçekten. Değil mi? Ne yapıyorsun öyle? Bak gerçekten şuraları sim koymuşlar.
Hı hı. Ben simleri kopardım.
Niye?
Sevmedim. Çünkü ben simsi seviyorum.